Merhabalar. Anne Kokusu Mutfakta kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün size sebzeli türlü yemeği yapacağım. Çok basit, pratik, hem de doyurucu ve kolay. İlk önce bir adet soğan ve 2 diş sarımsağı koyuyoruz. Daha önceden patlıcanlarımı ben soydum ve tuzlu suda beklettim. Siz kendiniz miktarlarını yiyeceğiniz kadar veya kişi sayısı kadar azaltıp çoğaltabilirsiniz. Ben 1,5 patlıcan, bir tanesi büyüktü. Bekletmiştim onu suda. İlave yapalım şimdi. 3 tane de patates. Çok iri değil, çok küçük de değil. Orta boy doğrandığında hem yemesi daha kolay, hem pişmesi de kolay oluyor. 2 adet yeşil biber. Orta boy, çok büyük de değil, küçük de değil. Sevenler için 2 adet olabilir ama ben 1 adet domates tercih ettim bunda. Bir su bardağından biraz az sıvı yağ. Bir tatlı kaşığı tuz. Az daha ekleme yapabiliriz. 2 çay kaşığı kuru reyhan. Kullanmak zorunda değilsiniz ama reyhan çok farklı bir tat katar. Denemenizi tavsiye ederim. İçerisine sos için 1,5 yemek kaşığı biber salçasını şimdi suyla ezeceğim. O şekilde koyacağım üzerine. Tariflerim tamamen anne tarifleridir. Kendisinden öğrendiğim. Buradan çok sevgilerimi iletiyorum anneme ve anneanneme. O da çok güzel yemek yapar. Çok küçük yaşta öğretmişti kendisi bana. Bu şekilde. Sadece bu su yeterli olmayacaktır türlü yapmak için. Aynı miktarda bu kaseyle bir tane daha su ekleyeceğiz şimdi.
En azından suyu koyduğunuzda tencerenin kenarlarından biraz suyu görmeye başlayın. Hiç yoksa yarıya yaklaşsın. Daha sonra ağzını kapatıp güzelce pişirmeye bırakalım. Kaynamaya başladıktan sonra ağzını bir kere açalım. Karıştıralım. Tekrar kapatalım. Güzelce piştikten sonra zaten piştiğini anlarsınız. Patatesler yumuşar, patlıcan yenecek hale gelir. Evet, yemeğimiz de pişti. Buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.